Referans yöneticisinde yüklenen grafik ve spatiyel referans dosyalarının lejantları oluşturulabilir. Bu işlem için referanslar üzerinde farenin sağ tuşuna tıklanır, açılan menüden lejant işlemine girilir. Karşımıza gelen lejant özellikleri penceresinden öncelikle lejant başlığı girilebilir. Daha sonra bu pencerede birçok özellik değiştirilebilir. Örneğin lejant gösterim stili veya lejant üzerindeki yazı fontları, renkleri gibi özellikler değiştirilebilir. Ayarlamalar yapıldıktan sonra büyütme oranı girilir. Daha sonra lejantı çiz kutucuğu aktif hale getirilir. Son olarak oluşturulan lejantı ekrana yerleştirmek için lejant yönü göster butonuna tıklanır. Lejantın sol üst köşesi için ekranda herhangi bir nokta tıklanır. Tamam butonu ile işlem bitirilir. İşlem sonucunda eklenen referans verilerin lejantı oluşturulmuş olur. Referans yöneticisinin bir diğer önemli özelliği ise pafta işlemidir. Referans yöneticisinde ülkesel ve yerel paftalar açılabilir. Bu işlem için referanslar üzerinde fare sağ tuş ile açılan menüden pafta işlemine girilir. Karşımıza gelen pafta aç penceresinden pafta adı yazılır. Yazılan pafta adına göre ülke veya yerel pafta olduğu NetCAD tarafından bilinmektedir. Ayrıca ülke pafta adı yazıldığında koordinat ve ölçek bilgileri hesaplanmaktadır. Son olarak pafta çiz kutusu işaretlenir ve tamam butonu ile işlem bitirilir. İşlem sonucunda referans veriler paftalanmış olur.